Merhabalar arkadaşlar. Bugün Misi Yaşam'ın konuğuyuz. Yanımızda firma ortaklarından Nazım Bey var. Nazım Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş geldiniz Özcan Bey.
Hoş bulduk. Bizi ağırladığınız için çok çok teşekkür ederiz.
Ne demek? Her zaman.
Bizi bir kahvaltıyla karşıladınız.
Evet efendim.
Biraz bahseder misiniz kahvaltınızda neler var? İzleyenler öğrensinler.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Burası Misi Köyü, tarihi bir yer. Eski adı Misiya diye.
Hı hı. Misiya.
Misiya. Bura tarihi bir yer olduğu için buranın ortamına uygun, tarihine uygun bir kahvaltı seçeneğiyle başlamak istedik. Ve kahvaltımız şöyle, köy kahvaltısı geçiyor, serpme kahvaltısı.
Hı hı. Evet.
30 çeşitten oluşuyor. İşte reçel çeşidimiz, iki çeşit reçelimiz var.
Hı hı.
Haşlanmış yumurtamız, Girit ezmesi, kaymak, Bursa salça dediğimiz, haydari.
Haşlanmış yumurta. Kendiniz yapıyorsunuz salçaları.
Tabii tabii kendimiz yapıyoruz. Haydari kendimiz yapıyoruz. Tereyağı, bal, zeytinleri biliyorsunuz zaten Bursa'nın zeytinleri, yeşil zeytin, siyah zeytin.
Hı hı. Aynen.
Bu biber
Biber parpulamış.
haşlanmış, tabii tabii haşlanmış biber. Bu köz biber diye geçiyor, bu yağ biberi diye geçiyor.
Hı hı. Aynen.
4 çeşit peynirimiz var. Otlu peynirimiz, Van otlu peyniri diye geçiyor.
Evet.
Ezine peynirimiz, taze kaşar, pardon 5 çeşit, çeçil, bir de örgü peynirimiz.
Örgü peynirimiz.
Süt reçeli kendimiz yapıyoruz. Çok misafirlerimiz çok beğeniyor tabii.
O deneriz şimdi.
Bu da işte kahvaltıda ise bunu çok eğlenceli.
Kuru incir, kuru kayısı, ceviz,
Tabii tabii. Evet, kahvaltı iştah açsın diye. Bir de yeşil tabağımız var. Biber, domates, salatalık.
salatalık.
Şakşukamız var efendim. Bu müşterilerimizin çok tercih beğendiği sigara böreğimiz, patates kızartmamız, puf böreğimiz, bir de sosisimiz var.
Beğendiği bir şey. Şimdi hı hı, patates kızartmamız.
Bu sadece iki kişilik kahvaltı olması gerekenler. Çayımız var, sınırsız ekmeğimiz var. Ekmeği de kendimiz yapıyoruz. Burada fırınımız var.
Evet.
Çay da böyle iki kişilik bir çay veriyoruz zaten.
Demlik veriyorsunuz.
Demlik veriyoruz. Çay sınırsız, ekmek sınırsız.
Çok güzel. Biz şimdi standarttan bir başlayalım bakalım. Ondan sonra ekstralarda zaten yavaş yavaş gönderirsiniz.
Tabii tabii. Ne demek? Aynen, ben çayları bir koyayım.
Teşekkür ederim. Çay alalım.
Misiya buranın gerçek adı.
Hı hı.
Eski adı. Ta Rum zamanından kalma. Tarihi yerler var burada. Gezip görülecek yerler var.
Evet.
Misafirlerimiz buraya gezmeye geliyor.
Gelen misafirler evet.
Tabii tabii. Biz kafe restorantız. Gelen misafirlerimize biz öncelikle kahvaltıyla başlıyoruz. Daha sonra devam ediyoruz. Akşama kadar servisimiz.
Sıcak servislerimiz de var yani.
Tabii ekstralarımız var. Şimdi birazdan ekstra isteyeceğim. Ekstra gelecek mesela.
Hı hı.
Kuymak peynirimiz var. Çok daha tercih edilen menemen, sahanda yumurta, sucuklu yumurta, omlet, gözleme çeşitlerimiz var.
Aynen. Yumurta.
Patatesli, kaşarlı, karışık, bazen kıymalı, kavrulmuş kıymayla yapıyoruz. Kavurmalı oluyor.
Kavurmalı yumurta da vardır.
Tabii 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 mevcut, hepsi mevcut.
<clears throat> Başlayalım bakalım o zaman Nazım Bey.
Tabii buyurun. Afiyet olsun efendim.
İlk baştan peynirinizden bir tadalım bakalım.
Ben de bir peynir alayım.
Tabii tabii.
Ekmeğimizi isterseniz bir deneyin. Ekmek çok leziz.
Evet, onlar şey yapmadan peyniriniz evet bildiğin benim evime aldığım ezine peynir. Kaliteli bir peynir. Güzel.
Ezine yumuşak peynir kullanıyoruz biz.
<laughs> Aynen. Oo, ekmeğiniz de çok güzelmiş. <clears throat> Ekmeğinizi de tereyağınız ve salçanızla deneyelim. Şöyle hem tereyağı alalım hem salçanızdan alalım. Bizim Bursa'da zaten salça yapımı çok meşhur.
Dışarıdan kimse almaz.
<laughs> Aynen.
Herkes kendisi yapar biliyorsunuz. Kazanlar kaynar. İşte sezon gelmeden başlarız biz, açarız. Bahçemiz var biliyorsunuz. Bahçeye atarız.
Evet.
Başlatırız kaynatmaya. Kışın da kullanıyoruz.
Evet, salçanız çok başarılıymış.
Misafirlerimiz genelde istiyorlar. Nerede sattık var mı diye.
Hı hı.
Önümüzdeki zamanlarda zaten salçamızı bir de süt reçelimizi çok tercih edilen işte bunları satmaya başlayacağız.
Süt reçelimizi.
Gelen misafirlerimiz alsın diye.
Ne güzel, ne güzel.
Çok büyük bir şey değil, sadece kavanozlara koyacağız. Geldiği zaman hani çok istiyorlar, beğeniyorlar. Biz de onu satalım diye.
Sıcaklar soğumadan bir sıcakların tadına bakalım Nazım Beyciğim.
Ben çay içeyim.
Puf böreğimiz. Puf böreğimiz neli?
O da peynir ve içinde maydanoz, kaşar peyniri. O da aynı.
Ha. İki çeşit peynirden yapıyorsunuz yani.
Genelde misafirlerimiz sabah kahvaltı sarımsağı tercih etmiyor. Normalde onun içine paçanga gibi bir şey yapabiliriz ama istemiyorlar.
Ha, evet, ağır kalır.
Mesela aynı. Haydari de mesela sarımsakla yapıyor ama biz yapmıyoruz, sadece süzme yoğurt. İçine işte öbür malzemeleri koyuyoruz. Öyle veriyoruz. Misafirlerimiz genelde sabah kahvaltısında sarımsak tarzı bir şey tercih etmiyorlar. Ondan dolayı böyle yapıyoruz yani.
Bence güzel.
Afiyet olsun.
Ağır olmaması gayet güzel.
Sosisimiz kokteyl sosistir.
Evet.
Dana ve hindi karışıktır. Kaliteli ürün kullanmaya çok özen gösteriyoruz çünkü.
Markalı ürün.
Aynen. Bir de hepsinin helallik belgesi mevcut. Hem şirketimizin hem tesisimizin helallik belgesi mevcut.
Hı hı.
Kullanmış olduğumuz bütün ürünlerin de helallik belgesi mevcut. Etlerimiz olsun, süt ürünlerimiz olsun. Hepsi aynen tabii gönül rahatlığıyla tüketebilirim tabii.
Gönül rahatla <clears throat> müşterilerimiz gelip çok güzel yemeklerini yiyebilirler.
Tabii ki.
Sıcaklarınız da çok güzelmiş hocam.
Afiyet olsun.
<clears throat> Peynirin içindeki güzel. Yani o iki çeşit peyniri karıştırmanız güzel bir şey olmuş. Çünkü hı hı.
Biz lor peyniri kullanıyoruz. Bir de normal kaşar, bir de ezinenin biraz daha şey peyniri var. Biraz daha yağlı olan tarafı var. Ya tam yağlı dediğimiz.
Aynen.
Onlardan kullanıyoruz. Biraz böreğe tadı veriyor.
Evet, tadı güzel olmuş. Ben süt reçelini çok merak ettim.
Valla
Şunu şöyle alalım.
Bunda herhangi bir karışım yok. Sadece süt ve reçelle yapıyoruz. Bazen karamel istiyor müşterimiz. Biraz biraz da karamel katıyoruz ama çok güzel oluyor. Ve koruyucu madde falan yok içinde. Bunu haftalık yapıyoruz. Haftalık bize yettiği kadar yapıyoruz.
Vallahi çocuklar bunun tadına bayılırlar. Yani süt gibi <laughs> yani. Zaten sütten yapıldığı için çok çok başarılı.
Aynen, sütten yapıldığı için.
Şimdi ben bir de otlu peynirinizi deneyeyim.
Van otlu peynir dediğimiz. Onunla biraz böyle biz tadın, daha sonra siz kendiniz söyleyin. Ben hiçbir şey söylemeyeyim. Çünkü ben çok favori peynirimdir benim. Sabahları çok severim ben peyniri.
Bayağı yapı olarak sert.
Tat bırakıyor.
Evet, arkadan arkaya otların tadı çok güzel geliyor.
Ben biraz da tesisimizden söz edeyim. Tesisimiz bizim çok büyük. 9000 metrekare üzerine kurulmuş.
Evet.
Çocuk oyun parkları, çocuk oyun alanları, lavabolarımız, mescitlerimiz.
Hı hı.
Biz burayı yeniledik. Yani yaklaşık 2 yıldır burada buraya.
Hı hı. 2 yıldır hizmettesiniz.
2 yıldır. Ya daha önce burası hizmette vardı ama belediyedeydi.
Hı hı.
Belediyeden bize ihaleye çıktı, biz aldık.
Ha, el değiştirdi.
El değişti, evet. Ocak 2020'den itibaren bize geçti. O tarihten itibaren biz burayı değiştirdik. Hem konsept hem sistem hem daha ailelere hitap edecek şekiller, yerler yapmaya başladık.
Hı hı. Peki şimdi kahvaltıyla başladık. Kahvaltımız var.
Evet.
Sabah 10'da herhalde.
Yok, 9'da başlıyor bizim kahvaltımız.
Ha, 9'da başlıyor kahvaltı.
Tabii tabii, sabah 9'da başlıyor.
9'dan akşam 5'e kadar isteyen kahvaltı yiyebilir.
Start veriyoruz. Saat 3'e kadar kahvaltımız.
3'e kadar.
Tabii bizim alakart mutfağımız olduğu için daha sonra saat 3'ten sonra alakarta geçiyoruz.
Hı hı.
İşte dünya mutfağı dediğimiz mutfağımız geniş bir yelpazeye sahip.
Hı hı. Evet.
Daha sonra bizim İtalyan mutfağı artı bir de pide ve pizza çeşitlerimiz, Yöreli usulü pidelerimiz, hani Türk iş pizza dediğimiz pideler mevcut.
Hı hı. Oo. Evet.
Pizzalarımız mevcut.
Oo.
Onun dışında bir de et yemeklerimiz vesaire böyle devam ediyor. Akşam saat 12'ye kadar hizmet ediyoruz.
Oo.
Bunu biz şöyle buraya gelen misafirlerimizi günü hani buraya gelsinler, burada günlerini geçirsinler.
Evet, zaten çok büyük bir alanınız olduğu için ve çocuk oyun alanlarınız olduğu için çocuğu oynar, buradan karşıdan bakar, hem çocuğuna şey yapar, göz kulak olur, hem güzel vakit geçirir.
Kahvaltı. Tabii tabii.
Zaten yemyeşil bir alanınız var. Gayet güzel bir konsepte hizmet veriyorsunuz yani.
Hem iç alanda hem dış alanda oyun parklarımız mevcut.
Hı hı.
Dış alanda oturma alanlarımız mevcut. Çok büyük kapasiteli.
Evet.
Hem ve kuymağımız geldi bu arada.
O kuymağımız geldi.
Usta, ustamız göndermiş.
<laughs> Vallahi şefim. Oh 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 oh.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Hem biz genelde bunun şeyi derler, özelliği mısır unundadır diyorlar. Biz mısır ununu Trabzon'dan getirtiyoruz. Oraya has bir şey çünkü onlar çok iyi.
Evet, onun yapısı birazcık daha burada satılanlara göre ya birazcık daha böyle dokulu oluyor.
Tabii tabii. Kesin.
Buradakiler çok fazla un gibi yapıyorlar.
Bir de peyniri de oradan getirtiyoruz. Bir de buradaki mısır unuyla peynir tutmuyor. Mesela ne kadar yapmaya çalışsak da olmuyor. Ama oradan getirdiğimiz peynir çok güzel.
E tabii.
Misafirlerimiz çok tercih ediyor. Çok satmış olduğumuz bir ürün.
Hı hı.
Bu ekstra giriyor kahvaltı ekstrasına.
Ben hemen ha, bu kahvaltı da ekstra.
Lütfen, lütfen.
Ben hemen şöyle bir parça alayım.
Tavayı tutmayın, tava sıcaktır.
Hı hı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kopması bayağı zor bir durum. Hay Allah. Döndür döndür gelmiyor Nazım Bey. <laughs> Bunun da şeyi böyle herhalde.
Bunu da öyle değil aslında. Ekmeği alacaksınız ekmeği. Ekmeğin arasından löp diye götüreceksiniz.
He, tamam onu da yaparız şimdi bakalım. Nasıl diyelim, taktiğini bulalım onun şimdi.
Biz işte gelen misafirlerimiz burada her şeyi bulsun diye büyük bir tesis burası.
Ekmeğimiz burada zaten. Evet.
Yani sabah kahvaltısını yapsın, öğlen yemeğini yapsın, akşam yemeğini yesin, akşam yemeğinden sonra kahve çeşitlerimizden tatsın.
Yemeğini yesin, akşam yemeğine gelsin.
Bütün kahve çeşitlerimiz mevcut. Biz de burada her şey var. İşte gelen misafirlerimiz akşama kadar burada kalsın diye elimizden gelen her şeyi yaptık. İçi doğa, dere, iç mekan gayet geniş, rahat.
Tabii işin zaten kendisi güzel.
Şöyle tabii tabii misin.
Siz de çok şık bir mekan yapmışsınız.
Bazı misafirlerimiz geliyor mesela, arabalarını park ediyor. Burada bir kahvaltı yapıyor. Ondan sonra Misi Köyü'nü gezmeye gidiyor. Misi Köyü'nde geziyor.
Hı hı.
Bir dolaşıyor.
Karnı acıkıyor.
Tabii tabii. Ondan sonra bir daha geliyor. Ben burada bir akşam yemeğimi yiyeyim. Oturuyor, çay kahvesini içiyor. Ondan sonra akşam beraber kapatıp gidiyoruz.
Nazım Bey bu da çok başarılıymış. Zaten sünmesinden belli bu işin.
Dediğim gibi kaliteli ürün kullanmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar. Biz gelen misafirim kendimiz yapıyoruz.
Zeytinleri de kendiniz mi yapıyorsunuz?
Aa, pardon, özür dilerim. Kendimiz yapmıyoruz. Bursa'da yapan kişiden alıyoruz. Yani Gemlik'ten geliyor bu zeytin bize.
Hı hı.
Yıllardır kendisinden alıyoruz. Bizim hani yeşil zeytin keza aynı şekilde. Hep birinden alıyoruz ve çok başarılı Bursa zeytini.
Evet.
Zaten zeytinyağını, zeytini hepsini biliyorsunuz Bursa'nın meşhur. Biz oradan tedarik ediyoruz. O konuda biz şanslıyız.
Evet, tuzu azmış iki zeytininizin de.
Öyle mi?
Güzel.
Çok tuzlu tercih etmiyorlar zaten. Onun belli bir şey var biliyorsunuz. Kıvamı var. O kıvamı tutmaya çalışıyoruz.
Malum biz şişmanlar tuzu biraz az yememiz lazım ama yiyemiyoruz yani. Tuzluyu seviyoruz arkadaşlar. <laughs> Ne yapalım? Ama burada başarılı.
Afiyet olsun.
Şimdi neyi deneyelim Nazım Beyciğim?
Ben efendim
Şeyleri, peynirlerimizi bitirmedik henüz.
bizim peynir bitirmedik. Daha çeçilimiz var, örgü peynirimiz var.
Evet.
Haydarimiz var. Haydari Bursa salçaya baktığınız kaymak.
Aynen. Kaymağı da balla yiyelim.
Oh ne güzel. Afiyet olsun. Ben biraz forma dikkat ediyorum bu. Biliyorsunuz biz dikkat etmek zorundayız.
Ben de Nazım Beyciğim, ben de formama dikkat ediyorum.
Maşallah.
<laughs> Kilo vermemeye çalışıyorum.
Afiyet olsun. O gurme işini biz size bırakalım efendim.
<laughs>
Siz bu işin pirisiniz.
Evet, iki peynirimiz de kaliteli. Şimdi <clears throat> haydarimizi de ekmeğimizin üstüne.
Ben favorimdir Haydari. Süt reçeli, Haydari. Bütün ürünlerimiz çok güzel, çok kaliteli.
Evet, tatları gerçekten güzel.
Yani burada kendimiz yapıyoruz. Ustamız çok maharetli bir usta. Dünya mutfağına hakim bir usta. İçeride çalışan arkadaşlarımız hepsi.
Arkadaşlar tanıştık zaten. <clears throat>
Yabancı mutfaklarda çalışmış, yurt dışında falan da çalışmış.
Evet, Türkçeyi bile daha yeni yeni öğreniyor ustanız.
Kendisi Ürdün uyruklu ve bizde çalışıyor.
Hı hı.
Yaklaşık 2 yıldır biz burada beraberiz. Yanında çalışan yardımcıları da aynı şekilde bir Emrah ustamız var. O da çok aynen.
Dünya mutfağında hizmet vermiş. Ondan sonra siz, o ne güzel.
Yurt dışında çalışmış. Turizmciler öyle, biz de turizmciyiz.
Hı hı.
Yıllardır bu işi yapıyoruz, bu sektörle uğraşıyoruz. Yaptığımız başka bir şey yok. Daha çok bu işi bilen insanlarla, mahareti olan insanlarla, ustalığını konuşturan insanlarla çalışmayı seviyoruz.
Tabii kaliteli malzeme kullanıyorsunuz zaten, görüyoruz onu.
Tabii.
Kaliteli ustada kullandığınız zaman zaten lezzetleriniz çok güzel olacağı aşina ve lezzetleriniz gerçekten çok güzel. Şimdi ben bir de <clears throat> bal ve kaymağınızı deneyeyim. Evet, bunu da koparması.
Bal da doğudan geliyor bize, Hakkari'den geliyor bize.
O.
Biz evet, oranın balı biraz daha iyi, biraz daha böyle yeşil alan ve arıların istediği şey orada, vitamin orada aslında.
Evet, doğu tarafının balı güzel.
Oradan geliyor bize.
Yüksek rakım olduğu için bitki birazcık daha farklı oluyor.
Evet, oradan geliyor. Aynen.
Bunlar da daha bir fazla tat veriyor.
Ya her yörenin bir şeysini katmışız biz. Bursa mesela, Bursa yöresine ait zeytinlerimiz, evet, tabii.
Evet. Tabii Bursa'nın zeytinlerimiz var. Efendime söyleyeyim.
Türk reçeli salçamız var.
Hı hı.
Bütün mesela bu Girit ezmesi, bu da çok güzel. Bu da genelde şeylerin sevmiş olduğu, bu macir kesim dediğimiz insanların çok sevmiş olduğu bir <laughs> Balkan tadı.
Evet, zaten o taraftan Balkan tadı.
Ki onların tatlısı da meşhur. Bir trileçe tatlısı, onu da satıyoruz, sıkıntı yok.
Aynen. <laughs> Onu da öneririz.
Çok güzel lezzetleri. Bütün her taraftan katmışız bir şeyler. Ortaya böyle bir güzel kahvaltı çıkardık ve misafirlerimiz çok beğeniyor.
Evet.
Tat yediriyor.
Evet, lezzet yediriyor. Ya bir de ortam çok güzel. Hani şimdi yemyeşil, her şey güzel. Ortam güzel. Arkamızda bir şöminemiz var.
Evet. Ya kış boyu yanan bir şöminemiz mevcut.
Güzel güzel bir sıcaklık veriyor.
Yani biz bu
Aynen, çok güzel bir ambiyansınız var zaten. Böyle bir ambiyansta da illaki güzel yemek yemek isteyen insanlar.
insanların iştahını açıyoruz.
Ben şimdi şundan deneyeceğim. Madem misafirleriniz çok beğeniyormuş.
Şakşuka. Ha, evet. Bu da bizim şakşukamız.
Bu da kahvaltıya dahil değil mi?
Evet, o kahvaltıya dahil.
Bu aslında kızartmanın yerini tutan bir şey.
Efendim bunun içinde kabak var, patlıcan var, biber var.
Hı hı.
Üzerine de bunları biz beraber bir yapıyoruz. Ondan sonra üzerine yoğurtla servis yapıyoruz.
Çok güzel.
Misafirlerimiz yazın genelde meyve veriyoruz. Yani bunu da veriyoruz, meyve de veriyoruz. Çok kışın gidiyor. Yazın pek fazla gitmiyor ama kışın gidiyor bu.
Patlıcan birazcık da kış tatlısı, kış tadı gibi geliyor insanlara ama yazın da çok güzel gider.
Aha, insan, aynen.
Ben bunu normal kızartma yermiş gibi yerim yani.
İsteyen kaynamış yumurta alabiliyor, isteyen bunu göz olarak da bizden isteyebiliyor. Ha, ben sadece, tabii kesinlikle.
Heh, bunu değiştirebiliyoruz yani sahanda yumurta olarak.
Ben şey istemiyorum mesela, ben haşlanmış yumurta istemiyorum, bana göz yumurta getirir misin dediği zaman biz göz yumurta getiriyoruz. Sahanda kırıp getiriyoruz, sıkıntı yok.
Ha, okey. İkisini seçenek yapıyoruz. Onda sıkıntı yok.
Aynen seçenek yapıyoruz. Kahvaltı konseptimiz bu.
Konseptimiz bu. Çok başarılı. Ben beğendim.
Afiyet olsun efendim.
Arkadaşlar şişman burayı beğendi. Buraya gelebilirsiniz yani.
Her zaman efendim.
<laughs> Teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Ne demek her zaman.
Çok çok sağ olun.